yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Eskiden balık tutmaya gittiğim bir göl vardı. Oraya
Karagöz'üm bir düşün bakalım. Ya kalırsa?
Ya kalırsa?
Ya.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Çok güzel oynadılar. Ee, Hacivat'la Karagöz'ü çok sevdim. Kıyafetleri çok güzeldi.
Çok güzeldi. Devamı çok güzel olur bence. E, beğendim. E, Karagöz'ün sesini sanki YouTube'da videolara koyduğu gibi onun sesiyle birebir aynıydı biraz.